Piece of heaven.
Mersin turumuz devam ediyor. Şimdi de Bozyazı ilçesinin Tekeli beldesindeyiz ve yanımızda Milliyetçi Hareket Partisi Başkan Adayı Sayın Arif Çinko ile birlikteyiz. Arif Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Efendim öncelikle izleyicilerimiz sizleri bir tanısınlar.
Ben Arif Çinko, bin dokuz yüz elli dokuz Tekeli doğumluyum. Eğitimciyim. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin dört yılları arasında aynı beldemde belediye başkanlığı yaptım. Bizim dışımızdaki partiler de benim tekrar aday olmamı arzu ettiler. Biz de arkadaşlarımızın arzusuna uyarak yeniden aday olduk.
Çok kıymetli misafirleriniz de var. Birazdan onları da tanıyacağız. Öncelikle hemen sizin görüşlerinizi bir alalım. Ee, Tekeli'de neler eksik, tespitleriniz neler ve projeleriniz neler? Hemen izleyicilerimize bunları anlatabilir misiniz?
Bizim Tekeli insanı bölgemizde çok sevilen, takdir edilen, çalışkanlığıyla, dürüstlüğüyle, her yönüyle takdir edilen bir toplum. Bu yönüyle çevremizde, Bozyazı'da, Anamur'da örnek beldeyiz.
Kendi ekibinizin hazırlamış olduğu projeleriniz vardır. Özellikle şu an izleyicilerimiz, Tekeli'deki insanlar da şu an bizi izliyorlar. İzleyicilerimiz ve sizin seçmenleriniz bunları duymak istiyorlar sizden. Bu projelerden bize bahseder misiniz? Öncelikle eksikleri dile getirerek.
Evet. Efendim, gördüğünüz gibi bizim Tekeli'miz Türkiye'nin en güzel bölgelerinden birisi. Fakat hizmet olarak hizmet alamamışız ve çok çalışmaya ihtiyacı var, bakıma ihtiyacı var. En başta da içme suyumuz kullanışlı değil. O konuda çalışmamız olacak. Sulama suyumuz yeterli değil. O konuda faaliyetlerimiz olacak. Efendim, bizim burası Turfanda sebzecilikle geçimini sağlayan bir belde. O konuda Turfanda sebzelerimizi daha iyi değerlendirmek için faaliyetlerimiz olacak.
Sevgili seyircilerimiz, biz Tekeli'ye geldik. İlk kez karşılaştık. Burada çok iyi bir dayanışma var. Özellikle Arif Bey arkadaşlarıyla birlikte iyi bir dayanışma içerisine girmiş. Hemen konuklarını tanıyınca siz de neden bu şekilde söylediğime hak vereceksiniz.
Selahattin Orhan, Tekeli Cumhuriyet Halk Partisi Belde Başkanı. Ee, Tekeli'ye daha iyi hizmet verebilmek için Arif Hocama destek veriyoruz.
Ben Mustafa Tur, iki bin dört iki bin dokuz dönemlerinde Demokrat Parti'nden belediye meclis üyesiydim. Bu dönemde de Arif Hocamın yanında Milliyetçi Hareket Partisi'nden belediye meclis üyesi adayım. Arif Hocama ve ekibimize güveniyoruz. Biz ziraat mühendisi olarak topraklarımızın daha iyi gelişmesi, halkımızın daha iyi bilinçlenmesi için tarımımıza olan desteği vereceğiz, insanımıza olan desteği vereceğiz. Hocamızın ve ekibimizle beraber Tekeli'nin önünde ve arkasındayız.
Soner Uyar, öncelikle teşekkür ediyorum bize böyle bir fırsatı verdiğiniz için. Ziraat mühendisiyim. Milliyetçi Hareket Partisi'nden.
Üçüncü sıra e, meclis üyesi adayıyım. Arif hocamla birlikte iyi bir sinerji, iyi bir Tekeli e, yapmayı e, projelerimiz var. Seçimden önce yapılmış bir koalisyon gibi düşünebiliriz.
Mustafa Gilik, Tekeli Milliyetçi Hareket Partisi Belde Başkanıyım. Ben öncelikle size Tekeli halkı adına bize böyle fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Arif Hocam daha önceden de tanıyoruz. Bu bir dönem belediye başkanlığı yaptı. Artı okullarımıza pek çok öğrenciler de yetiştirdi. Şu an bu görmüş olduğunuz birlikteliği de sağlamış durumdayız.
Evet, sevgili Arif Hocam'la olan sohbetimiz devam ediyor. Konuklarını tanıdık. Başkan adayı oldunuz. Kolları sıvadınız. Ee, peki hemen en küçüklerden başlayalım. Tekeli'de yaşayan. Özellikle öğrenciler için, eğitim için e, projeleriniz arasında neler var?
Öğretmenlerimizle ve okul idarelerimizle işbirliği yaparak onların ihtiyaçlarına göre, ihtiyaçları neyse, bilgisayar mı, başka bir donanım mı, her konuda eğitimcilerin yanında olacağız.
Eğitime destek vereceğiz diyorsunuz.
Elbette.
Evet. Peki o zaman gençlerimiz için, bu gençler için projeleriniz var mı? Bunlardan bahsedin.
Elbette. Gençler için daha önce başlatılmış olan futbol sahamızı bitireceğiz. Basketbol sahası, voleybol sahası gibi eski ihtiyaçlarımızı bitireceğiz.
Evet. Ee, ev kadınları için neler düşünüyorsunuz?
Onlarla da halk eğitimle dayanışmalı olarak kurslar ve bayanlardan gelecek isteklere göre faaliyet göstermeyi düşünüyoruz.
Evet. Geldik yaşlı ve emeklilere.
Efendim, gerçekten bizim beldemiz yaşlı ve emekliler için çok güzel bir belde. Bunu yeni gelen Tekelilerden anlıyoruz. Çünkü Ankara'da, Konya'da oturup da emekliliğini burada değerlendiren çok insanımız var. Fakat şu anda belediye olarak onlar için yapabildiğimiz bir şey yok. İnşallah ileride bu yaşlılarımız ve emeklilerimiz için çeşitli çalışmalarımız olacak.
Evet. Peki Tekeli esnafı için e, bir düşünceniz var mı?
Efendim, Tekeli esnafı gerçekten çalışkan ve dürüst esnaftır. Fakat bizim Tekeli insanımızın tek eksiği beraber ve dayanışmalı olarak bir faaliyet gösteremiyoruz. İnşallah Tekeli esnaflarını bir araya getirip toplu çalışmalar yapıp herkesi kalkındırmayı düşünüyoruz.
Evet. Peki çiftçimiz, köylümüz.
Gerçekten Barış Bey, çiftçimiz kan ağlıyor. Şu anda limonlar ağacında kaldı. Adam gübresini ödeyemiyor. Traktörüne sürdürüyor, traktörün parasını ödeyemiyor.
Şu anda salatalık bir ara para ediyor gibiydi. Şu anda salatalık fiyatları da düştü. Bizim insanımız gerçekten perişan. Gördüğünüz gibi turfandacılıkla geçimini sağlayan bir beldedeyiz. Fakat insanımız gerçekten perişan.
Seçilmeniz halinde e, turizme dönük, turizmle ilgili yapmayı tasarladığınız önemli ciddi adımlarınız var mı?
Gördüğünüz gibi beldemizde denize geniş sahili olan bir belde. Tabii bunda yollarımızın bozukluğu birinci planda ise de kendimizin hazır olmayışı da bir gerçek. Yollarımız artık yavaş yavaş yapılıyor. Bundan sonra biz de belediye olarak inşallah plajlarımızı yapıp turizme katkıda bulunup turizmden gelir sağlayan bir belde olmaya çalışacağız.
Tekeli'deki kıraathanede sohbette başlıyoruz. Tabii ki nasıl başlıyoruz? Kıraathanenin en şirin amcalarından bir tanesiyle hemen başlıyoruz. Amcacığım selamünaleyküm, biz geldik.
Aleykümselam. Ben narinciye muz işleri yapıyorum. yirmi sene muhtarlık yaptım. Ordudan üç tane bronz madalyam var. Orduyu çok seviyorum.
Çok seviyorsun.
Allah ordumuza zeval vermesin.
Amin.
Arif Çinko, M H P'nin adayı Çinko'dan hizmet istiyoruz. Bu işlere çözüm bulmasını istiyoruz. Star ekibine teşekkür ediyoruz.
Biz de Ali İhsan amcamıza teşekkür ediyoruz.
Adım Süleyman Fidan.
Evet.
Ee, iki dönemdir belediye meclis üyeliği yaptım. Nasip olursa yirmi dokuz Mart seçimlerinde Tekeli Merkez Mahalle Muhtar adayıyım. İnşallah Arif Çinko Başkanımla önceki yıllarda olduğu gibi güzel hizmetler almaya beraber bir ekip oluşturduk. İyi bir meclis üyesi oluşturduk. Tekeli için çok şeyler yapacağımıza inanıyorum. Arif Çinko Başkanıma başarılar dilerim. Teşekkür ederim. Eurostar'a teşekkür ederim. Buraya kadar geldiler. Bizler de inşallah Avrupa'ya izlettirecekler.
E, Arif abiden bizi sevecek, sayacak, azarlamayacak, bize sahip çıkacak e, başkan bekliyoruz.
Ferruh Şen, e, jeoloji mühendisiyim. Tekeli'de oturuyorum. E, dozer işletmeciliği yapıyoruz. Ve e, Tekeli'deki bütün olumsuz şartların yeni başkanımızla düzeleceğine inanıyoruz.
Piece of heaven.